57 yaşındayım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Ben de Yıldız Hanım sayesinde sponsorum bu One ile tanıştım. Benim bacaklarımda sıvı kaybı vardı. Yürürken zorluk çekiyordum. Sonra dedim beni bunun gözlere bir faydası var mı dedim. Benim 2 derece uzak, 4 derece yakın problemim vardı. Var dediler. Gerçekten 3 aydır kullanıyorum. Şu anda doktora gittim ben. Çünkü baş ağrılarımdan gözlüğü taktığım zaman başım ağrıyordu, gözlerim ağrıyordu. Doktora gittim. Doktor dedi ki senin göz derecen şu an dedi 5'i geçmesi lazımken senin göz derecen 2,5'a düşmüş dedi. Şaşırdım. Yani doktor dedi ki gerçekten iyi bir yoldasın. Ne kullanıyorsan devam et dedi. Ben şu anda tekrardan bir daha tekrardan doktora gittim baş ağrılarından dolayı. Sonra 2'ye düştüğünü gördüm. Doktor dedi ki doğru yoldasın, bu şekilde devam et. İnşallah bu gözlükleri 3-4 ay içerisinde atacağından eminim. Çok sevinçliyim çünkü gözlük takmayı hiç sevmiyorum.
Şu anda da yok zaten.
Şu anda da yok.
Ve göz etrafınızda omega mı var?
Omega var.
Şahane.
Penis, omega ve B12 kullandım.
Harika.
Araç kullanamıyordum çünkü tabelaları yanaştığım zaman okuyamıyordum. Şu anda gayet rahatım.
Harika.
Gözlüksüz araba kullanıyorum.
Şahane. Bir alkış verin. Teşekkür ederim.